Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz namaz bahsi. Çeşitli rüyalarda namazla ilgili detaylar gören kişiler var. Bugün inşallah o konuyla alakalı 3 tane rüya işleyeceğiz. Bir tanesi rüyaların müjde de içeriyor aynı zamanda. Herkesi ilgilendirecek tarzda bir müjde var. Namaza dairdir. Bir de namaza dair farklı yönleri de ifade edecek tarzda rüyaları ele alacağız. Birinci rüyamız bir İmam Hatip talebesine ait genç bir erkek kardeşimiz. Rüyası şu şekilde. Selamünaleyküm hocam. Rüyada siyah bir ortam ve sadece bir ses vardı diyor. Ve şöyle deniyordu. 3 yıl namazı kılanı Allah cennetine koyuyor denildi diyor. Rüyam bu kadar diyor. Tabiri şöyle yapabiliriz. Bu tarz rüyalardaki siyah ortam kişinin daha tam aydınlanmamış duygu dünyasını ve iç alemini ifade eder. Çünkü benzer tarzda rüyalar da var. Bu tarz rüyalarda duyulan ses ya ilham meleğinin sesidir veyahut Rabbimizin konuşmasıdır. Fakat bu rüyada ilham meleği olarak görünüyor gibi. Üç rakamı bir şeyin hakikatinin ve ruhunun oluşmasını ifade eder. Namaz zaman düzenleyicidir. Bundan dolayı rüyada hem üç sayısı hem zamana dair yıl vurgusu var. Beraber okunduğunda namazın sırrı olan, ki Peygamber Efendimiz bir hadiste bunu vurgulamıştır, İnsanı nura erdirme operasyonu 3 yıl kesintisiz namaz kılanlarda meydana gelen bir hakikattir diye bu rüya bize bildiriyor. İnsan nura erdiğinde nur alemi olan cennete girmeyi kazanır, nar alemi olan cehennemden de kurtulur diye rüyada bütün imanlı insanlara genel bir müjde var. İmanın insana kazandırdığı cennete ait lezzetleri hissettiren güzel ruh halleri ve manevi hazlar da 3 yıl kesintisiz namaz kılanlarda olur diye bu rüyadan anlayabiliyoruz. Bu manada bakıldığında namaza istikrarla devam etmek kişinin bu dünya hayatında da bir manevi ferahı, bir manevi lezzeti ve mutluluğu elde etmesine yardımcı oluyor diye bu müjdeli rüyadan anlayabiliyoruz. Kendisi aynı zamanda bir İmam Hatip talebesi olduğu için yarın bir günde insanlar inşallah bir imam olarak veya da bir müezzin olarak hizmet edebileceğinden dolayı tabiri Rabbül Alemin şimdiden onu yapacağı hizmete hazırlıyor ve namaza dair sırlar burada kendisine veriliyor ki yaptığı hizmetin aslında hakikatinden de destekli olacağını bu rüyalardan da aslında görebiliyoruz. Bu çerçevede bakıldığında Rabbül Alemin yapılan işin kaliteli yapılmasını seviyor ve istiyor. Peygamber Efendimiz de bu manada Allah bir kulunun yaptığı işi sağlam ve güzel yapmasını sever hadisiyle aynı manayı ifade ediyor.
İkinci rüya, bu da çok kısa bir rüya. İslam'a hizmet eden bir hocamıza ait bir rüya. Diyor ki bir rüyada denildi ki namaz Allah'a kavuşmadır. Rüyası kısacık ve bu kadar. Tabiri şöyle yapabiliriz. Namaz insanın iftitah tekbiriyle dünya ve ahireti iki elinin tersiyle ittiği bir operasyondur. Rükû Allah'a karşı tazim ve hürmettir. Secde ise ilahi ilim ve takdirden razı olmak, ilahi irade ve kazaya teslimiyettir. Diğer bir açıdan da rükû, nefsin Allah karşısında şükürle eğilmesi, ilk secde kalbin Allah'a aşk ve muhabbetle yerlere kapanması, ikinci secde aklın Allah'a hayranlık ve onu tanıma iştiyakının ilanıdır. Secde anında insan tam bir küçüklük ve çaresizlik, hiçlik ve yokluk hissini yaşadığından secde Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiği üzere kulun Rabbine en yakın halidir. Bu rüyadaki namaz Allah'a kavuşmadır sözü tam manasıyla kalbin ilahi aşkla Allah'ın yakınlığını teslimiyet hissiyle yaşaması manasındadır. Ki namaza bir insan ne kadar kendini verirse, o huşu hissini, haşyet hissini hissederse kalbinde ve ruhunda, o nispette onun o namazı aslında bir Allah ile bir buluşma, Allah ile bir sohbet gibi bir havaya da dönüşmesi mümkün. Allah dostlarında olduğu gibi ve Peygamber Efendimizin de olduğu gibi. Peygamber Efendimiz bazen bunaldığı zamanlar erihna ya Bilal derdi. Yani ey Bilal bir ezan okut da oku da bizi rahatlat derdi. Oradan bu aslında namazın bir Efendimiz için bir rahatlama penceresi olduğunu da oradan anlıyoruz. Üçüncü rüya, bu rüya bana ait. Bu da kısa bir rüya aslında. Şöyle, rüyada kendimi namazda Şafiiler gibi ellerini kaldırarak namaz kılarken gördüm. Ve şaşırarak uyanmıştım. Yani normalde ben niye böyle namaz kılıyorum diye. Tabiri şöyle yapabiliriz. Ben Hanefi mezhebindenim normalde. Rüyada namazı Şafiiler gibi kılmam rüyayı sembolik yapar bu yönde. Rüyada namaz kılmak İslam'a kendi çapınca hizmet etmek demektir. Rüyayı gördüğüm günlerde bundan birkaç sene önceydi. O ara yazdığım bazı makalelerin tarzı rüyada gösterilmiş. Şafii tarzı usulüyle bu manada makaleleri yazdığım burada bildiriliyor. Şafiiler hadis rivayetlerini baz alarak ilerleyen bir usul takip ederler. Buna ilahiyat camiasında rivayet ekolü denilir. Hanefiler ise dirayet ekolü olarak kabul edilirler. İslam'a hizmet amaçlı yazılan makalelerimizin, o günlerdeki makaleler, dirayet merkezi değil, rivayet merkezli olarak gerçekleştiğine veya gerçekleşeceğine işaret eden bir rüya aslında bu. Ki aynen tahakkuk etti. Mesela o günler yazılan bir makalenin adı şudur: Sanat ve Dinler Tarihinde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam makalesi. Burada bir numune gösterebiliriz.
Evet, bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.